Çözüm paketimiz, eczane çalışıyoruz, doktor çalışıyoruz demiştik. Her eczaneye giren 3 kişiden 2 kişinin veya çevrenizdeki 10 kişiden 8'inin saç dökülme problemi var. Çok büyük bir problem saç dökülme problemi. Çok büyük bir pazar. Buradaki bizim de setimiz ve kofremiz 3-4 yıldır var bu kofre ve çözüm paketi sizin mağazalarınızda ve en çok sattığımız set ve kofre dediğimiz çözüm paketimiz. Çok da iyi sonuçlar alıyoruz. Belki Hakan Bey de biliyorum annesi için falan kullanmıştı. Çok kullanan var mağazan olsun da paylaşımı yaparlarsa da seviniriz. Saç dökülmesi kafa derisinde, vücudun diğer bölgelerinde saçların azalması veya tamamen kaybolması durumu. Bu durum genellikle neden kaynaklanıyor? Genetik olabilir, hormonal değişiklikler, stres, beslenme yetersizlikleri, sağlık problemleri nedeniyle ortaya çıkabiliyor. Bu geçici de olabiliyor ama genellikle kalıcı da olduğu durumlar olabiliyor. Peki saç dökülme problemi neden kaynaklanır? Dediğimiz gibi genetik faktörler, hormonal değişiklikler, stres, beslenme yetersizliği, kullandığımız ilaçlardan kaynaklı olabilir. Diğer kullandığımız saç bakım ürünlerinden olabilir. Saç dökülme problemi çok fazla karşılaştığımız gruplardan, vakalardan bir tanesi. Dediğimiz gibi ekranda da görüyorsunuz. Ciddiye alınmadığı takdirde kalıcı saç kaybına, psikolojik etkilere, tıbbi durumların ilerlemesine kadar ortaya çıkabiliyor. Peki saç dökülmesini nasıl durduracağız? Öncelikli olarak kesinlikle iyi bir dermokozmetik ürün kullanmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi Dermokat'ın çözüm paketi dediğimiz saç dökülmesini önleyici set. Burada bir tane saç bakım serumumuz var. Fransız formülüdür. %86 organik bir üründür. İçerisinde argan, yalancı safran, nergis özü, elemi gibi, karanfil gibi, biberiye gibi son derece özel bitkilerden bir saçın ihtiyaç duyduğu bütün bitkisel ekstratları oluşturan saç bakım serumumuz var. Burada gördüğünüz sarı renkli yağ. Asla kullandığınızda elde, saçta bir yağlılık hissi bırakmaz. Hemen yanında bir tane şampuanımız var. Saç dökülme önleyici şampuanımız. Hemen yanında da solda gördüğümüz gibi saç dökülmesini önleyici losyonumuz yani spreyimiz var. Genelde yeni bir saç oluşumunu desteklemek, yeni bir saç dökülmesini durdurmak için bu üçlü seti öneriyoruz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Çok fazla kullanan mağazan olsun müşterisi var burada. Hem bayisi hem tüketicileri var. Birincisi saç bakım serumunu saç diplerine damlalıklıdır zaten. Saç diplerimize yetecek kadar damlayla kullanıyoruz. Elimizle masaj yapıyoruz. 15-20 dakika bekletiyoruz. Sonra banyoya giriyoruz ve ilgili şampuanla yıkıyoruz. Mehmet Bey, biz 15-20 dakika yerine 1 saat kaldı, 3 saat kaldı, sabaha kadar kaldı. Bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. %86 organik bir üründen bahsediyoruz. Saçımıza bone ile bağlayıp sabaha kadar bile Saç bakım serumunu bırakıp yarın bile duş alabilirsiniz. Çünkü içerisinde ilaç tabir ettiğimiz herhangi bir kimyasal yok. %86 organik bir saç bakım serumundan bahsediyoruz. Ama genel bir önerimizi soracak olursanız 15-20 dakika saçlarımıza bekledik. Derisine nüfuz etti. Sonra saç dökülme şampuanıyla şampuanımızı kullandık. Genelde şampuanlarımızı iki kez kullanmayı öneriyoruz banyoda. Birincisinde o saçlarımızın kirliliğini alıyoruz. İkincisinde saçlarımızda genelde şampuanlar bu şekilde kullanılır. 2-3 dakika bekletiyoruz ki deriye nüfuz etsin. Şampuanımızın ve spreyimizin içerisinde saç dökülmesini durdurmak için bu dörtlü kombinasyon var. Söylüyorum. Prokapil, trikojen, saw palmetto ve biyotin gibi sarımsak ve ısırgan otu gibi çok güçlü içerikler var. Dolayısıyla saç dökülmesini durdurduğu gibi ya benim saç köküm var, saçın da çıkmasını sağlıyorum. Biliyorsunuz eğer saçınız yoksa o başka bir şeye girer. Bu tür ürünler hiçbir zaman fayda etmez. Eğer saç kökünüz varsa aynı kökten, çünkü saçlar kökten beslenir. Aynı saçtan kökten yine saç çıkacaktır. Ama burada önemli olan şu, işte bazı tüketicilerimiz hemen yazıyor, size yazıyor, bana yazıyor. Ben kullandım, yarın sabah saç dökülmesi durmadı. Saç dökülmesi kolay kolay dökülme duracak bir hal değil. Çünkü birçok sebebi olabilir. Bu tür ürünleri mutlaka benim ürünümde olduğu gibi başka ürünler de olsa en az 4 ila 6 ay mutlaka kullanmak gerekir. Yani böyle bir hastanız varsa ciddi bir, biz ona androgenetik, androjenik yani erkek tipi saç dökülmesi diyoruz. Böyle alınlardan açıktır. Eğer böyle bir vaka varsa yani bu setten en az 4 set kullanması gerekiyor. Çünkü ortalama bu set 1-1,5 ay gidecektir. Dolayısıyla 4 ila 6 ay kullanmak gerektiğinde ortalama 4 set kullanmak gerekiyor. Dediğim gibi banyo öncesi serumu, banyoda şampuanı, spreyi söylemedim. Spreyi de sabah akşam saç diplerine uyguluyoruz. En önemli bu ürün, üç üründen önemlisi burası. Saçlarımızı yıkamıyoruz. Sprey yani losyon saçımızda kalıyor. Çünkü saçlar kökten beslenir demiştik. Çünkü bunun vazodilatör etkisi var. Aşağıya iner, kan akışını sağlar. Yani en önemli ürün burada losyon ve spreydir. Dolayısıyla onu da sabah akşam öneriyoruz. İçerisinde demiştim zengin bir bileşen olduğunu. Dolayısıyla üçlü setimiz böyle bir grubumuz var.